Evet arkadaşlar, bugün sizlere cücüklerimin yeni kümesini tanıtacağım. Ve arkadaşlar artık yeni planlarımızı tanıtacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kümesimizi şöyle arkadaşlar yeni kümesi görüyorsunuz. Yeni kümes arkadaşlar bu şekilde güzel bir kümes yaptık arkadaşlar. Telli melli böyle menteşeli. Menteşeledik bu şekilde. Bunun mesela altında bir tane daha karton piye var. Onun altında da bir tane daha karton piye var. Şimdi kapımızı açalım. Çıksın cücüklerimiz. Hadi gel. Şu anda içerideler. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Şu şekilde arkadaşlar size kümesimizin içini tanıtalım. Bu şekilde arkadaşlar içerisini bayağı sıcak tutuyor. Arkası arkadaşlar tahtadan çakılı. Güzel bir kümes yaptık. Oy, elime vurdu. Işığa vuruyor. Gel. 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 Şu anda arkadaşlar Boyka. Boyka lider ya. Çıktı. Arkasından bulut geliyor. Arkadaşlar bunlar bizim damızlık Plymouth'larımız. Gördüğünüz gibi. Burada otları var. Burada geziyorlar, yiyorlar. Üstlerine yatıyorlar. İkisi de arkadaşlar soracak olursanız horoz. İbiklerini zaten şu şekilde netleştireyim. Bir dakika. Demirden dolayı göremezsiniz. Şu şekilde ibikleri zaten var. İbiklendi zaten. Bakın. Şu şekilde. İbikleri yani sallanıyor. Gördüğünüz gibi. Kümesi böyle. Evet arkadaşlar. Burada şu üstteki kapı vardı. Şu böyle derme çatma bir kapı vardı. Menteşeliydi. Onun menteşelerini kapıyı söktük. Menteşelerini buraya taktık. Menteşeledik. Ve arkadaşlar buraya bunu koyduk. Şimdi diyeceksiniz ya ama öbürü daha iyiydi. Bunu niye koydun? Arkadaşlar bunu koymamın sebebi buraya arkadaşlar bıldırcın gelecek. Şimdi aa diyeceksiniz ne bıldırcını ya diyeceksiniz falan. Arkadaşlar yeni bir üretime daha başlıyoruz. Bıldırcın üreteceğiz arkadaşlar. Yunus Emre Yılmaz kanalından da görebilirsiniz. Onun da bıldırcını var. Ve kuş pazarına gidip Adana'nın alacağız. Arkadaşlar Plymouth'larımızı da bıldırcın besleyeceğimiz için iptal etmek zorundayız. O yüzden yani iptal etmek zorunda derken yani onları da satmayı düşünüyorum. İsteyen olursa arkadaşlar yorumlara yazabilir. Fiyatını zaten yorum açıklama kısmına yazacağım. Fiyatını.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani hiçbir hastalığı yok hayvanlarımızın. Maşallah. Arkadaşlar ne mi veriyorsunuz derseniz ben arkadaşlar sabah kalkıyorum. Şu şekilde etlik yem, etlik yem ile ekmeğe, ekmeği ıslıyorum, etlik yemle karıştırıyorum. Bu sayede hayvanlarım arkadaşlar ekmek hayvanı kilolandırır. Kilo yapar. Ekmek derseniz hayvan kilo yapar. Bakın hemen aldı. Ve arkadaşlar buğday da veriyorum. Buğday da yiyorlar. Bazen civciv yemi. Cio Baba'nın da arkadaşlar videosunu çekeceğim. Onu da uzun zamandır görmediniz. O da şu an et yani besiye çektiğimiz için tüm hayvanlarımızı besiye çekiyoruz. O yüzden. Gördüğünüz gibi bakın bakın kavga ediyorlar. Kavgacılar ya. Hep kavga ediyorlar. Ve arkadaşlar bulutu yakalayabilirsem. Bakın arkadaşlar sesi de bayağı kalınlaştı. Ve bir dakika bulut. Arkadaşlar kahverengi tüyleri bakın. Bak şu şekilde kahverengi tüyleri hep geliyor. Öbür tarafı da öyle. Hop. Gördüğünüz gibi. Evet, yemlerini de içeri koyalım. Suları da burada. Dondurma kabına koyuyorum. Rahat olsun diye. Arkadaşlar bıldırcın kümesi yani böyle olmayacak. Şu alttaki şu tahtayı çıkartacağız, yani sökeceğiz. Buraya arkadaşlar çok güzel düzene çekeceğiz. Şurada açıklıklar var. Oralar falan hep kapanacak. Üstüne şuraya şöyle bir tane tahta gelecek. Yani şöyle tutması için şu tel, yoksa tel böyle oynuyor. Yani ayar çekilecek. Burada ne var derseniz de.